Efe deyince düşmanına aman vermeyen, dostuna, adalete çok sevenler Efe derler. Efe'nin başındaki çemberleri papatyadır, baharı andırır. Efe kolunu açtığı zaman bereketi andırır. Efe döner döner diz çöker. Vatanını göz diken düşmanı yere çakar. Vurulsun davullar, oynasın efeler. Yörük Aliler, Gökçen Efeler. Bugün burada hepsinin torunları. Hatta alçak Yunan dayımı kesmiş, kellesini Ödemiş sokaklarını gezdirmiş. Ben de onun canıyım, temeliyim. seksen iki yaşındayım, hala ırkçılığa devam ediyorum. Kıymetli kurşunlar bir hatıram daha anlatayım. Cephede, cephede, cephede olan hadiseyi anlatayım. Oğlum dedi, cepheyi tuttuk Zincirli köyüne kadar dedi. Gayıp köyünün üstüne kadar dedi. Cephede hazırız dedi. Yunanlılar dedi Bayındır'dan Avcı Koru'da geliyorlar dedi. Ne yazık ki dedi, elimde Kara Martin dedi. Tek Kara Martin. Attım dedi, bir alabura. Bir daha çevirdim, bir daha attım dedi. Bir alabura makine dönmedi dedi. Oğlum dedi, mitroz diyor o zaman o mitroz. Yanından diyor böyle çerit sürüyor diyor. Yunanlar diyor. Cayır cayır diyor. Amud ağaçları var burada. Çöğür amud, çöğür amud ağaçları. Bacak gibi davullar yere düşüyor diyor. Hele bir kavaklı getirdi diyor. Kavaklı biçti diyor. Ama uyan alçak Yunan, uyan, uyan, uyan. Şerefsiz Yunan uyan. O, o padişahları koca Osmanlı İmparatorluğu başında değil senin. Senin yanındakini eşsiz kahraman Atatürk ordu kurdu. O ordumuz sağ olsun, var olsun.